Bizim Merkez Bankamızı başkaları kurdu. Rusların kendi merkez bankalarını kurmalarına neden oluyoruz. O kadar yüksek faizle girmişler ki bu tahvillere. Adamlar zaten iflas ettiler. Rusya'yı Rusya yapan aslında planlar. Kendimiz yapamıyoruz ama komşumuza bunu yaptırmış oluyoruz. Banka kuruldu. Gördüğünüz üzere savaş kazanıldı.
Abi bugüne kadar kurulan merkez bankalarının çoğunun, hatta hepsinin savaştan sonra kurulduğunu konuşmuştuk. Peki Osmanlı'da bu iş neden böyle olmadı? Yani bir savaş sonrasında değil de kurulma aşamasında ne gibi olaylar bizi karşılıyor acaba?
Abi biz kendi merkez bankamızı zaten kuramadık ki. Bizim merkez bankamızı başkaları kurdu. Verdikleri borç üzerinden yine savaşla alakalı borçlar nedeniyle. Aslında bizim ilk aldığımız borç da Kırım Savaşı esnasında Ruslarla başlıyor. Biz o esnada o aldığımız borçlarla bir banka kuramıyoruz ama çok enteresan bir şeye sebep oluyoruz. Biz tam olarak o savaşta olmasa da daha öncesinde başlayan Ruslarla olan mücadelemiz esnasında Rusların kendi merkez bankalarını kurmalarına neden oluyoruz. Yani kendimiz yapamıyoruz ama komşumuza bunu yaptırmış oluyoruz. Rusların Merkez Bankası birkaç böyle bankanın kurulumundan sonra ortaya çıkıyor. Çok böyle detaya girmeyeceğim ama biraz tarihsel süreç üzerinden onu anlatmak isterim açıkçası.
Tabii ki abi. Nasıl bir tarihsel süreç bu?
Ya Deli Petro diyoruz ya biz. Aslında Ruslar ona Büyük Petro diyor. Daha doğrusu Avrupalıların tamamı Büyük Petro diyor. Biz Deli Petro diyoruz. Biraz aradaki mücadeleden kaynaklanan bir durum var. Petro Rusya'yı bambaşka bir dünya haline getiriyor. Yani o bir şekilde güçlenmeye başlamış, orada acı bir güç oluşturmaya başlamış. Fakat özellikle o günün yükselen dünyası için Avrupa'ya uyum konusunda yeterince adım atamamış. Rusya'yı alıp bir Avrupa devletine çevirmek için çok büyük adımlar atan büyük bir lider. Özellikle de Rusya'yı bir deniz devleti haline getirip yayılmacı bir politika ve o hep hani derslerde sıcak denizlere inmek adı altında anlatılan politikaların gerçekleşmesi ve Rusya'nın da büyük bir dünya devleti haline gelmesi için en büyük adımları atan kişilerden en başında bence Petro geliyor. Petro'nun başlattığı bu sistem esnasında, bu arada tırnak içinde şeyi söyleyeyim, o sıcak denizlere inme mevzusu var ya, o denizlerde bazen öyle şeyler oluyor ki donanmayı alıp getiremiyorsunuz o Kuzey Denizi'nden. Kırım Savaşı'nın da bunda bir örneği var. Osmanlılarla Ruslar savaşmaya başlıyorlar. İngiltere'lerin ve Fransa'nın o müdahale etmek istediği esnada İngiltere'nin donanması bir sene sonra gelebiliyor. O Ruslara bir şekilde müdahale etmek için onların topraklarını başka bir yerden daha çıkarma yapmayı planlıyorlar. Yani öyle soğuk topraklar. Bu arada da şu son günlerde orası çok meşhur. Ne biliyorsun, Trump işte oraları istiyor.
Evet.
Oraları gerçekten çok kıymetli yerler. Buzullar çözüldükçe, çünkü aradan işte anlattığımız olaydan üstüne 200 yıl geçti. Ciddi şekilde orada bir küresel ısınmanın da etkisiyle o yollar artık ticaret yollarına dönüştü ve dünyanın yeni bir mücadele alanlarından biri haline geldi. O dönemde de çok önemliydi ama asıl mesele aşağıya inmekti. Tabii aşağıya inmek dediğimiz şeyde de karşınızdaki en büyük engel kim? Osmanlılar. İneceğiniz yer neresi? Kırım. Dolayısıyla aslında o oradaki başlayan olaylar bir şekilde en nihayetinde Rusların da bir merkez bankası kurmalarına neden oluyorlar. Tabii asıl baktığımızda Petro'nun döneminden sonra, yani Petro 1696-1725 süreci arasında çok uzun bir 30 yıla yakın 29 yıllık bir süreç boyunca Rusya'ya büyük bir modernizasyon dönemi yaşattırıyor. Arkasından da önemli karakterler geliyor. Özellikle de 1769 tarihine baktığımızda karşımıza Katerina karakteri çıkıyor. Bu bizim meşhur işte Baltacı Mehmet Ali Paşa ile karşılaşıp aşk yaşadığı iddia edilen Katerina değil. O daha öncelerde yaşamış.
Heyecanlanmıştım bir an.
O Petro'nun eşi zaten. Petro'dan sonra da bir süre o yönetiyor ülkeyi. Bu ikinci Katerina, onların torunu. Ve Alman soylu bir kadın. Alman, Prusya, Polonya, o civardaki toprakların prensliklerinden gelen bir ailenin kızı. Ve çok akıllı bir kadın. Yani o dönemdeki o İngiltere'yi özellikle çok yakından takip ediyor. Biz hani konuşmuştuk işte 1600'lü yılların artık ikinci yarısından sonraki o İngiltere'deki gelişmeleri. Bunları da işte Rusya artık zaten bir Avrupa ülkesi haline Petro'dan sonra geçmiş durumda ve onlardan çok etkilenerek özellikle de Almanların, gerçi o sırada da Alman devleti yok ama o coğrafyanın, Cermenlerin etkisinde kalıyor. Onlar da yeni bir sürece girmiş durumdalar ve bir yüzyıllık süreç sonunda da zaten dünyayı değiştirecek bir devlet olarak ortaya çıkacakları bir sürecin içerisindeler. Bu dönemde 1769 yılında bir karar alınıyor. Bu karar bir tahvil bankasının kurulması üzerine. Biz diğer merkez bankalarını anlatırken hep bir tahvillerden bahsettik. İşte Avrupa'da, Londra'da, Paris'te satılıyor kumar demiştik. Aslında bir tane benim izleyicim de bir şekilde bana ulaşıp abi niye bunlara sürekli kumar kumar deyip duruyorsun? Biraz da onu da açmak isterim. Neden kumar dediğimin sebebi şu. Şimdi bakın mesela Yunanistan'ın hikayesini anlatmıştık. Daha ortada bir devlet yok ama tahvilleri satılıyordu. Ne tahvili abi onlar? Onlar şunu söylüyordu. Yunanistan eğer Osmanlı'dan bağımsızlığını kazanabilirse ve bir devlet olarak kurulabilirse bu tahvillerle alakalı yüksek faizli ödemeler yapacaktı. Yine aynı şekilde Bolivar'ın hikayesini anlatmıştık işte. Orada da aynı şey oluyordu. Eğer oradaki bir özgürlük kazanılabilir, yeni bir devlet kurulabilirse yüksek faizli ödemeler yapacak diye. Neden insanlar bunu tercih ediyor? İşte bahsettiğimiz üzere işte bu yüksek faiz yüzünden. Çünkü siz gidip işte o sırada her ülkede bir şekilde bir dünyada hiç durmayan savaşlar var. Bir para yatırıp bir para kazanabiliyorsunuz ama daha ortada var olmayan bir devletin kurulabilmesi için çok ciddi bir paraya ihtiyaç olduğu ve buradaki risk çok yüksek olduğu için kazanç da çok yüksek oluyor. Ve onlar artık yatırımcılar da şunu takip ediyorlar. İngiltere, Fransa resmen bu işleri organize ediyor. Bir şekilde destek oluyor. Bu destekten sonra da o ülkenin kurulmama ihtimali dünyanın süper güçleri yardım edecek kalmıyor. Ve o kurulacak ülkede büyük bir borçlanmayla başlıyor. Hatta Bolivar'ın hikayesini anlatmıştık. O kadar yüksek faizle girmişler ki bu tahvillere. Adamlar zaten iflas ettiler ve bir daha o Gran Colombia dağılıyordu. Burada da Rusya Bu sistemi artık yakından takip ettikten sonra Katerina diyor ki biz de bir tahvil bankası kuralım. Çünkü Osmanlılardan bizim o Kırım'ı almamız lazım. Kırım'ı almak çok önemli. Çünkü aşağı inmek, o ticaret yollarına inmek ve bir şekilde Ortodoks dünyasına onların bir mesaj da vermesi lazım. Yani artık biz varız, sizin koruyucunuz biziz diye. Çok büyük planlar ve Rusya'yı Rusya yapan aslında planlar. Sadece Batı dünyasında değil, bir de güneye de inmeniz lazım. Çünkü o sıradaki hala devam eden, her ne kadar yeni dünya ile beraber ticaret yolları değişmiş olsa da orası çok önemli. İşte Akdeniz'e inmek çok önemli. Mısır tarafına gidebilmek çok önemli o dönemlerde. Yani bu Akdeniz'den diğer denizlere açılabilmek çok önemli. Yani sıcak denizlere inmek adamlar için hayati meseleler. Bu savaşı kazanmaları lazım. Ve Katerina şunu görüyor. Kim devlet bankası kurup tahvil alıp borçlanabiliyorsa, dolayısıyla savaşın sürekliliğini sağlayabiliyorsa bu savaşı o kazanıyor. Ve hemen bir tahvil bankası kuruyorlar ve hemen nereye gidiyorlar? Yine Londra, Paris piyasalarında bu tahvilleri satıyorlar. 1769 dedik. 1768'de başlayan Osmanlılarla bir savaş var. Çok uzun süre sürüyor ve 1774'te sonuçlanıyor. 1771'de kendileri zaten Kırım'ı işgal ediyorlar bu savaş esnasında. 74'te burada biz meşhur anlaşmamızı yapıyoruz. O Küçük Kaynarca Anlaşması. Zaten birkaç sene sonra da Kırım'ı gidip ilhak ediyorlar. Osmanlı'nın da yeterince gücü kalmadığı için bu işe açıkçası pek bir müdahale edemiyor. Yani banka kuruldu, gördüğünüz üzere savaş kazanıldı. Birinci adım böyle oluyor. Bu da Rusya'nın Merkez Bankası, ileride İmparatorluk Merkez Bankası'nın kuruluşu için ilk adım olmuş oluyor diyebiliriz.